Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Muhammed Eşşankiti, Türkiye'nin öncü bir rol oynaması için büyük bir umut var. Değerli izleyenler, Arap dünyasından uzmanlar siyasi krizlerin çözülmesiyle bölgedeki ekonomik ve toplumsal sorunların da aşılacağını belirtiyor. Moritanyalı akademisyen Muhammed Eşşankiti, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada İstanbul'da düzenlenen forumun doğru yer ve zamanda gerçekleştirildiğini söyledi. Özellikle Ukrayna'daki savaşın bölgeye etkisiyle dünyanın önemli değişimlere şahitlik ettiğini ifade eden Şankiti, bu değişimlerin kalbinde yer alan Türkiye doğru yer, bulunduğu konum nedeniyle daima değişimin kalbinde yer aldı dedi. Türkiye'nin yakınındaki savaşlar ve sorunlar nedeniyle stratejik açıdan hassas bir bölgede yer aldığına dikkati çeken Şankiti, Avrupalıların, Türklerin ve bölge halklarının kendi geleceklerini birlikte tartışmaları, büyük güçler tarafından yeniden ezilmemeleri için çok önemli diye konuştu. Arap dünyasının krizlerine ilişkin konuşan Şankiti, çok kriz var ancak sebebi siyasi, bölgedeki sorunların asıl nedeninin şimdi değil, başından beri siyasi olduğuna inanıyorum. Siyaset diğer insanların başarısızlığının nedenidir. Siyasi akıl olursa bu durum ekonomik, sosyal ve kültürel hayata ve hayatın her alanına yansır değerlendirmesinde bulundu. Katar Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Bakir de AK Parti'nin iktidarının 20. yıl dönümünde düzenlenen forumun yeni fikirler edinmeyi, uzmanlar arasında görüş alışverişinde bulunmanın yanı sıra bugün ve gelecekteki siyasete yön vermeyi sağladığını dile getirerek, küresel düzeyde mülteci krizleri, İslam düşmanlığı ve ırkçılığın arttığı zorlu bölgesel ve küresel koşullar ışığında bu sorunları ele almak için önemli bir platform diye konuştu. Sovyetler Birliği'nin çöküşünden bu yana ilk kez uluslararası sistemde rekabet ortamının bu kadar arttığını ifade eden Bakir, bölgesel ve uluslararası koşulların yeniden incelenmesi gerekiyor diye konuştu. Bakir ayrıca yüksek fiyatlar, işsizlik ve yoksulluğun ciddi biçimde artması tehlike arz eden konular diye konuştu. Bu sorunların yanı sıra Arap dünyasında siyasi reform ufkunun, sosyal devlet ve devlet güvenliğinin olmadığını savunan Bakir, iç içe geçen bu sorunların hepsi Arap dünyasının gençlerini etkilemektedir ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.